23 yıl sonra kavuştuğu ikiz çocuklarının anneannesi gibi görünmek istemediği için programımıza katıldı. Yüzündeki yaşlanma belirtilerinden kurtulmak istiyor. 10 yaş genç, Gülay Hanım'ın hayatında bir dönüm noktası olacak. İlk işimiz 53 yaşındaki Gülay Hanım'ın kaç yaşında gösterdiğini öğrenmek. Siz ne dersiniz Gülay Hanım? Sizce kaç yaşında?
58.
55 yaşında gösteriyor bence.
Bence 64.
Valla 53-56 yaşında falan vardır herhalde.
55 diyebilirim belki. 58.
İlk gelen yaş tahminleri gerçek yaşının epey üzerinde. Gülay Hanım, iyi ki 10 yaş gence katılmışsınız. Kendisine yakın yaşlarda olan ünlülere göz atalım. Nicole Kidman, 55 yaşında. Bennu Yıldırımlar, 52 yaşında. Gülay Hanım 53 yaşında ve çok daha yüksek yaş tahminleri aldı. Demek ki gerçekten dokunuşlara ihtiyacı var.
Gülay Hanım'ın hikayesini dinledik. Sokakta onun için yaş tahminlerini de aldık. Şimdi sıra bu yaş tahminlerini kendisine dinletmekte. Çünkü şimdiye kadar hiç haberi yok söylenenlerden. Hazır mısınız bunu dinlemeye?
Hazırım.
Ben sizi çok iyi anlıyorum. İkiz çocukları var Gülay Hanım'ın. Benim de iki tane yaşları birbirine çok yakın oğlum olduğu için insanın nasıl kendisini ihmal ettiğini, nasıl hiçbir şeye zaman bulamadığını çok iyi anlıyorum. Yanınızdayım. Üzülmeyin. Bir dinleyelim hep beraber, görelim bakalım neler demişler.
Değişim adayımız Gülay Hanım sizce kaç yaşında gösteriyor?
55 yaşında gösteriyor bence.
Neden peki?
Kırışıklıkları falan var göz çevresinde gördüğüm kadarıyla, yüz çevresinde öyle. Saçları beyazlamış biraz da.
58.
Valla 53-56 yaşında falan vardır herhalde.
55 diyebilirim belki.
Bence 64.
Peki daha genç gözükmesi için neler yapılabilir?
Yani düzenli beslenme, spor diyebilirim.
Spor önemli gerçekten. Spor sağlıktır ama tek başına işe yaramıyor. Sağlıklı beslenme de var. Yine çok şanslısınız.
Evet.
Beslenme uzmanlarımız Gülşen Altın ve Gökçe Kapçak inanılmaz güzel programlarla sizi ideal kilonuza ulaştıracaklar. Ama siz de sözünüzde duracaksınız.
Tabii ki, tabii ki.
Onların sözlerini dinleyeceksiniz.
<laughs> İsteğimiz zaten sağlıklı bir kiloya ulaşmak. İnşallah.
58.
Neden peki?
Biraz fazla yıpranmış gibi duruyor.
Bence 58-59 yaşında gösteriyor.
Neden peki?
Yani siması, işte yüz çizgileri bana öyle düşündürdü.
Yani beklediğimizden iyi durum.
Evet.
Çok yüksek yaş tahminleri gelmedi. Ama biz olduğunuz yaştan da 10 yaş geriye en az sizi götürmeyi kesin.
43'e ineceğim.
O kesin. Uzmanlarımıza güveniyoruz.
Ben de güveniyorum.
Size de güveniyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bu yolda el eleyiz.
Sağ olun. <laughs> İnşallah.
İnşallah başaracağız. Bakalım programın sonunda nasıl bir Gülay Hanım'la karşılaşacaksınız.